Yakından ilgilendiren önemli bir girişim var. Türkiye Emekliler Derneği emeklilere özel bir sanal pazar yeri kurdu. Yeni dijital uygulamayla birlikte emekliler hem %30'a kadar indirimli alışveriş yapabilecek hem de kendi ürettikleri ürünleri de satışa sunabilecek. Üstelik alışveriş yapanlara kargo ücreti yok.
Çantalar falan örüyorum. Kendi yaptığım ürünler var. Bunları tabii pazarlamak isterim.
Emeklinin hayatına en büyük katkıda bulunacak bir sistem kurulmuş oldu.
Emekliler için hem indirimli alışveriş dönemi başlıyor hem de üretim yapanlara kazanç kapısı açılıyor. Üstelik hepsi bir tık kadar yakın.
Ben zaten genelde sanal markette çalışıyorum. Tabii böyle bir imkan tanındıysa emekliler için de gayet iyi. Ben çok memnun oldum.
Emek Pazarı platformunu Türkiye Emekliler Derneği hayata geçirdi.
Emekpazari.com.tr adresine girdiğinizde kayıt olmanız gerekiyor. Hem bireysel hem de kurumsal üyelik seçenekleri var. Burada bilgilerinizi girdikten sonra kaydınızı oluşturabilirsiniz.
Sisteme kaydolan emekliler marketten teknoloji ürünlerine kadar %30'a varan indirimle alışveriş yapabiliyor.
Neredeyse 1200'e yakın kuruluşla indirim anlaşmalarımız var. Sağlık kuruluşu geliyor bizimle indirim anlaşması yapıyor. Diyelim %15, %20, %30, o bir emekli için çok önemli bir kaynak.
Tüm alışverişlerde kargo da ücretsiz.
Hepsi kayıtlı ekonomi. Her kesime hitap eden bir sistem bu.
Ben ilk defa duydum bunu, herhalde iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Emeklilerin kendi ürettikleri sanatsal ürünleri pazarlama imkanı da var bu internet sitesinde. Daha şimdiden emeklilerin yaptığı resimler burada pazarlanıyor. Ne örüyorsunuz evde?
Battaniye, yatak örtüsü, hırka, bildiğin ceket yani örgü harika oluyor. Ucuz da satarız yani, pahalı olmaz.
Neredeyse bir ayda 30 binin üzerinde insan bu sisteme girdi.